Enişte,
Sana değil.
Buyur dayı.
şimdi sen arabada oturuyorsun. Ben içeriye girip bizimkilere seni niye gebertmediğimi anlatıyorum. Ondan sonra gelip sana haber veriyorum, geliyorsun.
Dayı, benim aklıma bir şey geldi de.
Neymiş?
Hani sen şimdi böyle büyük bir plan yaptın ya. Hatice'ye desen ki enişte de bu planın içindeydi. Hani sızmış uyumuş değil de bu plan doğrultusunda kumpasa düşmüş olsam.
Enişte, sen hani halama hiçbir konuda yalan söylemezdin.
Yeğenim, şimdi sen hiç evlenmediğin için böyle şeyleri bilmezsin. Ama dayın bilir. Böyle bir şeyi karın bir ömür başına kakar. Demek ki içip sızınca böyle şeyler yapabilirmişsin der.
Sen de onun başına kakarsın. İlla ölmem istedin diye.
Sen hiç evlenmediğin için bilmezsin Hurşit. Hatice bu dediğini anında unutur. Hadi diyelim teyzemin kızı insaflı, hak etmişsin der geçer.
Ne diyorsun dayı? Ben de bu kumpasın içinde var mıyım?
Yoksun.
Reis ben girmeyeyim.
Niye?
İçeridekiler enişteyi benim sırtıma bilir.
Azmettiren kimmiş acaba Hurşit Bey? Yürü yürü yürü. Misafirler nerede?
Özlem çatı katında, Ünal Bey de odasında.
İyi. Anam nerede?
Hatice ablayla odadalar.
Emine abla sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım kardeşim? Kendim ettim, kendim buldum türküsünü dinleyip duruyorum.
İyi. Biraz da ben dinleyeyim bari.
Hurşit.
Murşit. Ellerin kırılsın Murşit. Oyalayamadım mı bunları? Ben ki 2 gündür adamlar geliyor diye oyalıyorum. Koştur koştur gidip adam vuruyorsun. Aha buyur. Geçti öfkeleri. Ne olacak şimdi?
Şimdi böyle oldu değil mi?
Katilsin. Katil.
Ha. Doğru. İlk defa bugün oldu değil mi?
Emine abla, bence sen de babamın arkasından içeri gir.
Hızır.
Hı.
Son bir şey demiş mi?
He demiş.
Ne demiş?
İki kişiyi hakkımı helal etmiyorum demiş.
Sen lan İlyas'a mı?
Kimler diye sormadım Hurşit Han'a.
Teyze niye anlamıyorsun? Biziz de biziz. Ona bir şey olacağına keşke ben ölseydim.
Keşke, keşke.
Hızır. O kadar da değil.
Ne kadar Emine abla? Hı? Anamla anlaşma yapmalar, el sıkışmalar, göz kırpmalar, ispirden adam çağırmalar. Hı? Ne kadar?
Benim kimseyi çağırdığım falan yok. Ben bu insanların öfkesinin geçmesini bekledim. Oyaladım. Asıl sizin bu yaptığınız iş mi?
Ha. Şimdi biz yaptık kötü oldu öyle mi yani? Ha?
Mezarı nerede olacak?
Sen buradan oku Fatiha'nı. Kabul olursa nasıl olsa gider onu bulur. Ne yapacaksın nerede mezarı? Hem adamın kanına girin hem de mezarı nerede?
İnsan hata yapabilir. Hatanın sonucu bir insan ölmüş de olabilir. Bu demek değil ki kabrına gitmez, yasını tutmaz. Daha duasını okuyup helvasını kavuracağız. Ah, o bizim eniştemiz idi. Bir daha öylesini bulamayız.
Vay arkadaş. Kör öldü, badem gözlü oldu. Bugüne kadar şerefsiz, zampara, çapkındı. Hı? Şimdi ne oldu?
Kardeşim, sen ne biçim konuşuyorsun ölünün arkasından? Adamı öldürdünüz, hala yakasını rahat bırakmıyorsunuz.
Ha, şimdi biz öldürdük oldu yani, öyle mi? Ben ölünün yakasını bıraktım. Bıraktım ama bu azmettiren ikisi var ya, bunların yakasını bırakmayacağım.
Allah bizim cezamızı verecek zaten. Bir daha sen konuşma ne olur Hızır.
Verecek, verecek. Allah cezanızı verecek ama Allah'tan önce ben cezanızı vereceğim. Ondan sonra Allah verecek.
Tamam, ne istiyorsan yap. Sen de kurtul, ben de kurtulayım. Zaten ben kocamsız yaşayamam.
Rahmetli de en son öyle demişti. Bana bakın bana. Bakacak yüzünüz yok da yine de bana bir bakın. Biz erkekler cahillik yapabiliriz, öfkelenebiliriz, nefsimize hakim olamayabiliriz. Ama siz kadınsınız. Bizim öfkemizi, nefretimizi, nefsimizi yönetmek size yakışır. Şunu bilin ki biz bunu yapabilseydik zaten size ihtiyacımız kalmazdı. Yapamıyoruz. Şimdi size yakışan şefkat, merhamet sahibi olmaktır. Ki bizden bir farkınız olsun.
Uşağım, sen dün sofra başında söylenip duracağına ha bunları söyleseydin de. Şimdi ölen öldü, kalan kaldı. Biz ne edelim, nasıl yaşayalım?
Enişte ölmedi.
Ne?
Hızır kurbanın olayım. Böyle şaka mı olur, yapma lütfen.
Seni kurban ederdim de. Şaka değil. Enişte ölmedi.
Gel. Gel seni öpeyim uşağım.
Yok yok dur beni öpme şimdi sen bir öpme beni bir dinleyin. Enişte ölmediği gibi karısını da aldatmadı.
Ne?
Cemre ile bir plan yaptım. Etrafa da böyle yaydım. Bu sayede de neredeyse ne kadar düşmanım varsa hepsini yok ettim. Siz hariç.
Nasıl aldatmamış? Hatice onları odada basmış.
Odada basmış ana, yatakta mı basmış da?
Yahu bir bırak yakamı Allah aşkına, kocam nerede?
Otur yerine de dinle.
Kardeşim, bu nasıl bir plan ki hepimize yalan söyledin?
İçimizden birini ayartmaya çalışıyorlardı tanık yapmak için. Cemre de baba yiğitlik yapıp ben olurum dedi. Ben de kızım seni yaşatmazlar dedim. Herkesi boş ver. Teyzemin kızı. Anam yeter dedim. Üstelik seninle de kalmazlar, bacını da öldürürler dedim. O da beni dinlemedi bile. Canımız sana feda olsun dedi.
Deme.
He, üstelik bunu sadece o demedi. Özgür de dedi.
Ha. Gitti, gitti İlyas Emine Hanım, görüyor musun?
Teyze bırak şimdi İlyas'ı. Kocam nerede Hızır?
Vay sen kocasız kalaydın. Arabada, dışarıda.
Ula kardeşim, hakikaten huyunuz pis. İnsan ailesine böyle bir oyun oynar mı?
İnsanın ailesi böyle olunca oynar. Sana diyorum reis, ailemizin reisi.
Çok şükür. Herkes de evlat doğurmuş, ben de doğurmuşum. Ama benim doğurduğum anasından bile merhametli çıkmış. Bir ananın cennete gitmesi için bundan daha büyük sevap ne ola ki Emine Hanım?
Bundan daha büyük sevap günahlarınla yüzleşmen olur ana.
Bundan kaçamayız.
O bir tarafta inşallah. Nereye gitti bu?
Anam aşk filmlerini hiç kaçırmaz.
Çekil. Çok şükür.